Habere getiren sektörden herkese merhaba. Sektörler arası yolculuğumuz devam etmekte. Bugün Balıkesir Akçay'da Albayrak Mühendislik Doğalgaz'dayız. Yanımızda İşletme Genel Müdürü Sayın Ayhan Toprakçı Beyefendi bulunmakta. Merhaba Ayhan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Ege bölgesindeki izleyicilerimize Ayhan Toprakçı kimdir, kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Benim Ayhan Toprakçı, Çankırılıyım. 37 yaşındayım. Yaklaşık 1,5-2 yıldır Akçay'da oturuyorum. Evliyim. İki tane çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın. Peki Ayhan Bey, Albayrak Mühendislik Doğalgaz'ın kısaca öyküsünden bizlere, seyircilerimize bahsedebilir misiniz?
Kısacası öyküsünü şöyle söyleyeyim. 25 yıllık bir tecrübeyle yıllardır hizmet veriyorum. Ve Akçay'ı tercih ettim. Akçay'ın insanlarını da çok değerli buluyorum. Ben de burada bir ofis açarak ve Gömeç'teki şubemdeki ofiste hizmet vermekteyim. Çok memnunum ben. Müşterilerimi de memnun etmeye çalışıyorum.
Harika.
Benim için çok güven önemli. Her şeyden önce benim için söz konusu güven. Ben de müşterilerime bu güveni verdiğimi düşünüyorum.
Hı hı. Ürünleriniz, hizmetleriniz nelerdir?
Ürünlerim hakkında Vaillant, Buderus, ECA bütün kombileri satmakla
Yetkilisiniz.
yetkiliyim.
Hı hı.
Onun dışında tesisat, tamirat, tadilat, klima, kat kalorifer, doğalgaz sobasına varana kadar A'dan Z'ye bütün her şeyi yapabiliyorum. Kendim de usta olmama rağmen bu konuda çok bilgili olduğumu düşünüyorum. Ve müşteriye istediğim şekilde istediği şeyi cevaplayacağımı düşünüyorum. O yüzden kendime çok güveniyorum o konuda.
Ayhan Bey, bu şirketin genel müdürü olarak, aynı zamanda usta olarak kaç yıldan beri bu sektörün içerisindesiniz? Yani mesleki tecrübeleriniz nelerdir?
Mesleki tecrübem 25 yıla dayanıyor.
Maşallah.
Tabii o zamanları bizim memlekette de doğalgaz olmadığı için tesisattan dayanıyor bizim mesleğimiz. Daha sonra kalorifer ve doğalgaza aşama aşama geçtim.
Hı hı.
25 senedir hizmet veriyorum. Türkiye'nin her yerinde çalıştım. En son Akçay'ı tercih ettim. Akçay'da kalmayı düşünüyorum artık.
Başka şubeniz var mıdır?
Evet, bir tane de Gömeç'te şubem var.
Hı hı.
Gömeç'teki şubem de merkezde, Atatürk Caddesi'nde, Mithat Paşa Mahallesi'nde. Orada da ismi Albayrak Mühendislik olarak geliniyor. Açıktır. Orada da sabah 9 akşam 6 saatler arasında açıktır. Orayı da bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Orada da aynı şekilde ben başında bizzat ben yönetiyorum orayı da. Ve orada da insanlara karşı güvenimizi sonsuz bir şekilde sunmaya devam ediyoruz.
Neden Albayrak Mühendislik Doğalgaz? Neden sizi tercih etmeli Ege'deki izleyicilerimiz?
Neden Albayrak Mühendislik? Şimdi Albayrak Mühendislik, öncelikle şöyle söyleyeyim. Çok vatan ve bayrak aşığı bir insanım.
İsmini ta oradan geliyor zaten Albayrak Mühendisliği olarak. Ve insanlara ben yıllarca çalışma tecrübe hayatımda insanlara yanlış bir şekilde hep böyle bir üzülmüşler genel anlamda. Ben de bunları üstünü çıkmaya çalıştım. Hep üstüne çıkmaya çalıştım. Müşterilerime memnuniyet vermeye çalıştım. Onlara güven vermeye çalıştım. Ve onun şeyinde hiçbir müşterimden şu ana kadar bir tane şikayet almadım. Ve hepsi bana mesela Ayhan'dan ziyade Ayhancığım diye hitap ederler.
Ya ne kadar güzel. O samimiyeti, o güveni sağlamışsınız.
Yani o şekilde bir izlenim, evet o şekilde izlenimi verdim ben diye düşünüyorum müşterilerimize. Ben de buradan eğer izleyecek olurlarsa işini yaptıklarımdan dolayı onlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Onların sayesinde biz de para kazanmış oluyoruz. Ekmek parası kazanıyoruz.
Tabii ki, tabii ki hizmet karşılığı. Peki Ayhan Bey, işinizin zorlukları, kolaylıkları nelerdir ve ödeme konusunda izleyicilerinize, müşterilerinize nasıl bir yöntem sunuyorsunuz?
Şimdi işimizin zorluklarından şöyle söyleyeyim. Hiçbir iş kolay değildir zaten.
Hı hı.
Bizim işimizde bir zorlukları var. Tabii müşteri memnun etmek kolay değil. Yani her insan var çünkü çevremizde. Ama şöyle söyleyeyim. Ben elimden geldiği kadar, elimden gelenin de fazlasını yapmak istiyorum müşterilerime karşı. O şekilde zorluk da olsa bir şekilde üstesinden geliyorum.
Hı hı.
İşimin zorluk.
Hı hı.
Yani saatlerim benim için saat önemi yok.
Hı hı.
Sabah saat 8'de dükkan açıyorum. Yeri geliyor saat 11-12'ye kadar çalışıyorum. Sırf müşterilere memnuniyet.
Hmm. Mesai saatleriniz?
Yok. Benim hiçbir mesai saatim yok.
Ay 7/24 hizmet verebilirsiniz yani.
Ben müşteri. Aynen 7/24 hizmet verebilirim ben müşterime.
Gecenin ikisinde bir tesisat ya da bir tamirat işi için sizi aramış olsalar hizmet sunabiliyor musunuz?
Kesinlikle arayabilirler. Gecenin üçünde de benim telefonum 24 saat açıktır.
Bu muhteşem.
Ben müşterilerime o şekilde güven vermek istiyorum.
Süper. Peki ortalama bir doğalgaz tesisatı 2+1 evde ortalama fiyat baremini 2023 Haziran ayı fiyatları olarak belirtebilir misiniz izleyicilerimize?
Tabii faiz kuru zamlarından dolayı biz de hızla şeye yetişemiyoruz.
Hı hı.
Zamlara yetişemiyoruz. Mümkün olduğu kadar daha önceki aldığımız işleri müşterilere zamları yansıtmadan biz de yeri geldiği zaman zamanında yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, 30 ila 2+1 dairelerden 4+1 dubleks ve kafedir, şeydir, bunların hepsinin içerisinde 30 ila 60 arası fiyatlar belirleniyor. O da petek, kombi, marka modeline göre değişiyor.
Hı hı. Peki ödeme kolaylığı sağlıyor musunuz?
Tabii kredi kartlarına bazı bankalar şu anda sistemlerde sorun şeyden dolayı bazı bankalar kredi kartları limitlerini düşürdü.
Hı hı.
Biz de normal eğer güvenilir bir şekilde insanlara güveniyorsak senet de yapabiliyoruz. Ama güvenmediğimiz insanlara senet yapmıyoruz. Kredi kartına taksit yapıyoruz ve nakit çalışıyoruz.
Bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim. Albayrak Mühendislik Doğalgaz'ın adres ve telefon numaralarınızı izleyicilerimize paylaşabilir misiniz?
Akçay'daki şubemden bahsedeyim önce. 2026 Sokak, Uğur Sitesi, No 7, Dükkan 59 olarak geçiyor. Zaten tabelamda da Albayrak Mühendislik yazıyor, Vaillant yazıyor. Gömeç'teki şubem de Mithat Paşa Mahallesi, Atatürk Caddesi, No 28 olarak geçiyor. Oradaki de Albayrak Mühendislik. Telefon olarak tek telefon ya da iki tane telefonum var. Şirket hatlarım da var. Bunlardan sadece iki tanesini vereceğim. Kendi numaram 0507 675 22 78'dir. Şirket hattımız da 0537 017 37 18 olaraktır. Şimdiden ben de size çok teşekkür ediyorum.
Ayhan Bey bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Albayrak Mühendislik Doğalgaz bir aile şirketi. Güven istiyorsanız, müşteri memnuniyeti istiyorsanız muhakkak buraya uğramanızı tavsiye ederim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.